Modern Haçlı seferleri mi geliyor? Sembollerin gölgesinde İznik ve Vatikan'ın ezoterik sırları. bin yedi yüz yıl önce İznik'te tarihin akışını değiştiren bir konsil toplandı. O günden bu yana bu topraklar sadece bir şehir değil, inanç savaşlarının, ezoterik sırların ve görünmeyen güçlerin kavşağı oldu. Şimdi ise Papa on dördüncü Leo'nun seçilmesiyle birlikte Vatikan'ın derin koridorlarında yeni bir çağ başlıyor. Beyaz cübbelerin ardındaki karanlık semboller, Satürn'ün ve Kronos'un unutulmuş ayinleri yeniden gün yüzüne mi çıkıyor? Papa'nın İznik'e yapacağı ziyaret modern bir Haçlı seferinin şifresi mi? Bu videoda sembollerin ve ritüellerin ardındaki tarihsel bağlamı çözüyor. Vatikan'dan İznik'e uzanan ezoterik hattı birlikte keşfediyoruz. Hazır mısınız? Çünkü bu yolculukta sadece tarih değil, zamanın, inancın ve ezoterizmin kodları sorgulanacak. Hazırsanız video detaylarımıza göz atalım. Hristiyanların ikinci Kudüs olarak gördüğü İznik neden bu kadar önemli? Papa neden İznik'e gelmek istiyor? Hristiyanlık için İznik'in tarihsel önemi ne? Papa Francis'in Hristiyan alemi için büyük önemi olan birinci İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yıl dönümüne denk gelen Mayıs ayı sonunda Türkiye'ye gelmesi bekleniyordu. Fakat yirmi bir Nisan'da Papa Francis hayatını kaybetti. Ve Papa Francis'in ölmeden önceki sözlü vasiyetinde yerine gelecek yeni Katolik liderin mutlaka İznik'teki konsile katılması talebinde bulunduğu ortaya çıktı ve bu bir ses kaydı olarak ortaya çıktı. Katolik Hristiyanlarının yeni lideri Papa on dördüncü Leo, birinci İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yıl dönümüne katılmak için hazırlık yaptıklarını açıkladı. Peki Hristiyanlık için İznik'in önemi ne? İşte bu konuda merak edilenler. birinci İznik Konsili Hristiyanlık tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır ve Roma İmparatorluğu'nun tüm bölgelerinden kilise temsilcilerinin katıldığı ilk ekümenik toplantıdır. Papa'nın İznik'e gelme amacı nedir? Papa'nın İznik'e gelme amacı hem dini hem de sembolik nedenlere dayanıyor. Tarihi ve dini merkez İznik. Hristiyanlık tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle üç yüz yirmi beş yılında toplanan Hristiyan inanç esaslarının belirlendiği birinci İznik Konsili, Konsili Azam olarak da geçer, burada yapılmıştır. Bu olay Hristiyanlık tarihi için dönüm noktasıdır. Papa on dördüncü Leo peki neden İznik'te bir ayin yapmak istiyor? Papa'nın İznik'te ayin yapmak istemesinin temel sebebi burada toplanan konsilin yıl dönümü veya anısına bir dini tören düzenlemektir. İznik Hristiyanlar için kutsal bir şehir olarak kabul edildiğinden burada yapılan ayinler haç ve ziyaret anlamı taşır. Sadece bir ibadet değil, aynı zamanda farklı inançlardan insanlara barış ve birlik mesajı vermeyi amaçlar İznik'te yapılacak ayin. Bu Hristiyanlıktaki Katoliklerin anlatmış olduğu ayinin detayları. Fakat burada daha önemli detaylar var.
Papa'nın İznik'te ayin yapması tüm Hristiyan mezheplerine bir mesaj verme amacı taşır. Peki İznik'te yapılacak ayinin bir anlamı var mı? Kesinlikle var. Roma'nın gizli tanrısı olarak kabul edilen Kronos Kilisesi ayinidir İznik'te yapılacak olan ayin. Evet sevgili dostlar, Roma'nın gizli tanrısı Kronos Kilisesi, Satürn kardeşliği asla ölmedi ve sadece giysi değiştirdi. İznik'teki yapılacak ayin bir Kronos Kilisesi ayini, yani Satürn kardeşliği ayinidir. Çoğu kişi Vatikan'ın mermer ihtişamına baktığında kutsallık görür. Ancak beyaz cübbenin altında daha eski bir tarikatın siyah cübbesi vardır. Mesih'in değil, Kronos'un. Vatikan ve Hristiyanlığın süslemelerine rağmen yalnızca Petrus Kilisesi'nin devamı değildir. O Satürn'ün son büyük tapınağıdır. Bu bir metafor değil, bir mimari. Bu bir sembol, bu bir soy ve bu bir ayin. Ayinler biçim değiştirdi ancak özünü kesinlikle değiştirmedi. Satürn ve Vatikan arasındaki tarihsel süreklilik. Vatikan'ın gizlice İsa'ya değil, zaman, hasat ve ölüm tanrısı olan Kronos'a yani Satürn'e taptığı iddia ediliyor. Vatikan'daki bazı resimlerde tırpan, başlıklı figürler ve Satürn tekerleği gibi gizli semboller bir çarmıha gerilme sahnesi olarak tasvir edilir. Bu resimlerin kiliseyi etkileyen gizli bir Satürn kardeşliği alıntısıyla uyumlu olarak Hristiyan ikonografyasının ritüelistik bir yeniden yorumlama manasına gelir. Peki günümüzde modern Satürn tarikatları var mı? Kesinlikle var. bin dokuz yüz yirmi altıda bir Alman büyü tarikatı olan Fraternitas Saturni, ezoterizm ve mistizmi inceleyen modern bir Satürn tarikatıdır. Ve bu e, Satürn tarikatı kalıcı bir Satürn geleneği fikrini destekler. Ancak bu grubu Vatikan'a bağlayan doğrudan bir kanıt bulunamasa da ritüellerde kesinlikle karşımıza çıkar. Çünkü Satürn simgesi ve ritüelleri tanrıların ismi değişir fakat egemenlikleri değişmez. Çocuklarını yiyip bitiren Satürn aslında papalık tacındaki güneş parıltısının ardında hala tahtta durur. Petrus Roma topraklarına ayak basmadan önce Satürn'ün ebedi şehrinin tepelerine hükmediyordu. Satürn tapınağı şu anda Roma'nın kalbinde duruyor. Vatikan'da bir bayram kutlanıyor aslında. Tabii bu dışarıya yansıyan bir bayram değil. Altüst oluş bayramı ve bu bayramın ismi Saturnalia'dır. E, hasatın ölüm tanrısına kutladıkları bir bayram türüdür. Vatikan'da Satürn, Kronos olarak yönetilen üç alemi yansıtır. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Vatikan yalnızca Petrus'un mezarı üzerine inşa edilmedi. Uzun zamandır Satürn ritüellerine adanmış bir tepenin altında pagan rahiplerinin nekropolünün üzerine inşa edilmiştir. Vatikan'da eski dünyanın tanrıları ölmedi. Yeni dünyanın yapılarına çekildiler. Vatikan'da Janus ve Satürn ritüeli var. Yani yargıç manasına geliyor. Janus dışsal başlatıcıdır. Satürn içsel yargıç ve efendidir. Bu okült insonasyonların sistemlerini yansıtır. Yani yeni başlayan kişi Gnosis tapınağına yani Satürn'e girerek Janus'a geçer. Aziz Petrus heykeli gerçek anlamda bir Janus heykelidir. Satürn ve Janus ikisi de zaman sınırlamaları ve kontrol arketipleridir. Aziz Petrus Bazilikası'ndaki sunak sadece bir kurban yeri değil, aynı zamanda Satürn'ün tersine çevrilmiş bir tahtıdır. Yani güneş şehrini ifade eder. Heliopolis'ten ilham alınmıştır. Aziz Petrus meydanındaki dikili taş Mısır nostaljisi değil, o artık Satürn'ün egemenliği altında olan eksen mundisi olan Osiris'in fallusudur. Yani dikili taşlar Satürn bağlamında baktığımızda Osiris'in fallusu manasına geliyor. Satürn Mısır'da Ptah yani zanaatkar olarak bilinirdi. Maskeleri çoktu ancak özü aynı kalmıştır. Petrus'un anahtarları yalnızca cennete giriş değil, aynı zamanda altın ve gümüş kapının ikili anahtarlarıdır. Satürn tarafından yönetilen enkarnasyon matrisine giriş ve çıkış olarak karşımıza çıkar. Kabala ve Satürn ilişkisine baktığımızda Kabalistik geleneklerde Satürn binaha yani kısıtlamaya ve şiddete karşılık gelir. Ve bina büyük yiyici manasına da gelir. Çünkü Satürn ve Kabala'yı bina yönetir. Yani büyük mimar olarak anılır. Bu masonlukta ise Gaot'u temsil eder. Şu an yeni Papa'nın on dördüncü Leo ismini kullanması İsa Cemiyeti Loyola'nın militan manastır tarikatına bir atıftı aslında. Ve bunlar ne olarak çıkar karşımıza? Tarih tutucuları Satürn seçilmişler olarak çıkar. Çünkü bunlar Satürn ayinini belli bir dönemde yapmak zorundalar. Hep videomuzlarda bahsediyoruz. iki bin yirmi beş yılı onlar için bir Satürn yılıydı. Kendileri sadece oradaki Satürn'ün halkaları azaldı vesaire gibi söylemlerde bulundular. Ama kesinlikle ve kesinlikle iki bin yirmi beş yılında Mayıs ayına kadar yaşadığımız bütün olaylar bir Satürn ritüeli olarak karşımıza çıktı.
Miladi takvimin Vatikan'ın icadı olması kesinlikle bir tesadüf değildir. Çünkü zaman, Kronos, Satürn hepsi aynı eş anlama gelir Vatikan'da. Kilise takvimi yeniden şekillendirilir ve bugünleri yönetmekle kalır. Çünkü Satürn bilinci bu miladi takvimle insan nabzına ve insan beynine senkronize etti, empoze edildi. Papa tıpkı Mason üstadlarının doğuya oturduğu gibi doğuya bakan bir tahtta oturmaktadır. Papalık tahtının altında Kudüs Tapınağı'nı çağrıştıran bükülmüş Süleyman Tapınağı sütunlarıyla taçlandırılmış bir anıt olan Berni'nin üzerinde oturur. Ama bu tahta biraz daha yakından bakmanızı ve incelemenizi tavsiye ederim. Çünkü ters çapı çoğu zaman anti-Hristiyan olarak yanlış anılan Petrus'un çapıdır. Ancak sembolizm göründüğünden daha karanlıktır. Baş aşağı çarmıha gerilen Petrus, güneş logosunun tersine çevrilmesini temsil eder. Onun ölmesi Satürn inişini canlandırmayla alakalıdır. Çünkü Vatikan ters haç yani bir Satürn, cehennem açılan portal kapısının hakimiyetini kodlar. Şimdi İznik'teki konuyu, İznik'teki yapılacak ayini bu bağlamda sizlerin tekrar tekrar analiz etmenizi istiyorum. İznik Bazilikası bir taht olarak geçer. Çünkü Satürn onların e, düşünce yapısında ve onların inancında madde alemi üzerindeki hakimiyeti kodlar. Aslında buradaki bazilikada bir tahttır. Papa Hazreti İsa'nın papazı gibi davranan bir Satürn papazı olarak karşımıza çıkar. Satürn altın çağı ve kilise vaatleri olarak insanlar şu anda barış, hiyerarşi, ilahi krallığın olduğu efsanevi bir altın çağ filmi yaşatacağını ve buna benzer bir çalışma yapılacağını söyler. Satürn kendilerine göre bir altın çağın başlangıcıdır. Ve şu anki özellikle James Vance'ın altın e, sarı renkli kravatla Papa Francis'i ziyaret etmesi, sahte bir altın çağın başlangıcı olacağını söylemesi tamamıyla bir tesadüf değildir. Evet kıymetli dostlar, yani burada size Satürn kardeşliğini, Kronos'u hepsini en başından anlattım ki İznik'teki yapılacak ayini daha detaylı anlayabilelim. Bunu bu minvalde tekrar düşünelim. Vatikan kendisine bir ayinle kurtuluş yolu aramaktadır ve bunu bir kurban ritüeliyle canlandırmak istemektedir. Çünkü Logos Satürn'ün sunağında ritüel olarak öldürülür. Satürn'ün son tapınağı inancı talep eder. Zamanı ve ruhu talep eder. Şu an Vatikan Satürn'ün asası olarak geçen asayı kendisine miras ve önder olarak alır. Kronos'un büyüsünü bozana kadar, Bretmos'un tanrılardan çaldığı ateşi geri alana kadar bedenle, zamanla ve ruhla kontrol edeceğini ifade eder. Şimdi kıymetli dostlar, bu Satürn asası olarak algıladığımızda ve yeni Papa on dördüncü Leo'nun İznik'i Bazilikası'nda yapmak istediği ayin bir Satürn ayinidir. Aslında Kronos'un, yani karanlık tanrılarının yapılmasını istediği ayindir. Çünkü bu ayine Osmanlı döneminde hiçbir Osmanlı padişahı izin vermemiştir. Yine Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal Atatürk izin vermemiştir. Ve bizim vatandaşlar olarak bu ayini ve türevli çalışmaları seslendirerek, dile getirerek bu tür ayinlere izin vermememiz gerekiyor. Hatta ezoterizmle alakalı daha ilginç bir nokta var. Şöyle düşünün olayı. İstanbul'daki Ayasofya Kebir Camii, İznik'teki Ayasofya tamamıyla bir ley hattı üzerine kuruludur. Şu an İz-, e, İstanbul'daki Ayasofya Kebir Camii'nde dualar ve tekbirlerle beş vakit namaz kılıyoruz. Beş vakit Allah'a zikrediyoruz. Beş vakit Fatiha-i Şerif okuyoruz. Peki bu bir ley hattını kapattığında, şöyle düşünün olayı. Bir ley hattı üzerinde pozitif enerji yayarken yine İznik'teki Ayasofya'da bir ley hattı üzerinde ve burada da bir ayin gerçekleşmesi ley hattı üzerinde bir boyut kapısı açar mı? Açmaz. Fakat ley hattı üzerinde negatif enerji bağlamında, negatif enerji dağılımında ve bundan sonraki süreçte insanlar üzerindeki negatif çalışmalarda maalesef olumsuz bir şeye sebebiyet verir. Çünkü ley hatlarında yapılan her çalışma direkt insanlığa pozitif çalışmaysa pozitif, negatif çalışmaysa negatif olarak etki eder. Sizlere İznik'teki ayinin detaylarını farklı bir pencereden açmak ve bu pencereyle beraber yorumlamak istedim. Bu konudaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın. Hayatta hep frekansınız yüksek olsun. Unutmadan küresel çetenin her planına karşı bizlerin uyanık olmak zorunda olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Çünkü şeytan ve avaneleri türlü desiseler ve türlü planlarla biz insanlara saldırmakta. Esen kalın efendim.